Erdoğan söyleyince eleştiri, muhalefet söyleyince suç.
Onlar T C G Anadolu'yu gördükçe kuduruyorlar, kuduruyorlar. Ülkenin en çürük siyasetçisi.
Bu eşkıyalar, bu teröristler, bunlar çürük, bunlar sürtük, bunlar sürtük.
C H P demek çöp demektir. Çöp, çukur, çamur. Bunlara öyle çakalım ki, öyle çakalım ki bir daha bellerini doğrultamasınlar. Bir avuç haysiyetsiz. Eğer sıkıysa kın, bu havlayanları sustur. Bu havlayanları sustur. Büyük bir şuursuzluktur. Çakal, ahlak yoksun.
Bu eşkıyalar, bu teröristler
İzmir'den denize, kimi denize döküyorsun sen ya? Sen ne geri zekalısın ya?
İki tane ayyaşın yaptığı yasa edepsiz ifadelerle sanatçı görünümü altındaki müsveddeler yapıyor. Haysiyetsizdir, onursuzdur, şerefsizdir, alçaktır, hain.